Hadi bakalım bugünkü ilk konuğumuzu çağıralım. Uzman estetisyen Pervin Dinçer. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok mersi siz.
Ne kadar güzel bir uzman estetisyen değil mi ya?
Çok teşekkürler. O sizin güzelliğiniz.
Saçlar, başlar, teşekkür ederim.
Siz de yakından çok zayıfsınız ve daha güzelsiniz.
Yok çok zayıf değilim de yani hani orada gözüktüğüm gibi de değilim ya.
Ekrana göre. <laughs> Evet, tamam.
Buyurun otur. Oo, siz bayağı şey her şeyi almış da gelmişsiniz yani. <laughs> Neler bir şey kürleyeceğiz bugün anladığım kadarıyla.
Evet. <laughs> Bayanlarımıza güzellik tüyoları vereceğiz.
Devamlı bir kürler falan yapacağız. Peki bu şeyler devamlı bir kar yağıyor ya, bir kar yağıyor derken bir hava açıyor, bir güzelleşiyor. Bunun cilde de herhalde yani zaten sağlık sistemi olaraktan bir çökmüş göçmüş falan öyle bir durumdayız da.
Evet.
Şey olarak da hani cilde falan etkisi ne oluyor bu? Bir soğuk hava, bir sıcak hava, yani ciltte bir şaşırıyor mu?
Evet, kış mevsiminde herkesin cildi çok fazla etkileniyor. Sadece cildimiz değil, vücut cildimiz de çok fazla etkileniyor. Yüzümüzde özellikle kuru ciltlerde çok daha fazla nemsizlik söz konusu oluyor. Yaz döneminde daha losyon tarzında ürünler kullanırken kış döneminde daha yoğun krem formunda ürünler.
Daha böyle yağlı yağlı bir şey kullanmak gerekiyor değil mi?
Evet. Kuru ciltler için evet.
Sürdüğün anda da emiyor artık yani.
Emiyor, evet. Haftada bir mutlaka nem maskeleri uygulamamız gerekiyor. Yağlı cildinde nem...
Şimdi onları siz verecek misiniz bize formüllerini?
Tabii ki tariflerini vereceğim.
Hadi hangisini mesela kuruyan ciltler için kış aylarında ne yapılması lazım? Hele bu karda kışta.
Kuruyan ciltler için ne yapılabilir? Özellikle E vitamini çok etkili, badem yağı çok etkilidir. Bunun için özellikle haftada bir yapabileceğiniz maske kuruyan ciltler için. Ben daha fazla gençleşme, çizgilerinden kurtulmak da istiyorlarsa bunun için çinko oksit maskesi öneriyorum. Bu sadece eczanelerden alabileceğiniz 5 TL'ye çinko oksit kremi alacaksınız. İçerisine...
O reklama giriyor mu acaba ya?
Yok yok, marka değil, ben biliyorum.
Ha değil mi? Ne bileyim ben artık yani.
<laughs> Yok, çinko oksit.
Ne marka ne değil, belki öyledir adı, ne bileyim <laughs> diye.
Yok, marka değil. Çinko oksit krem kullanılacak. İçerisine gül yağı ve bir çay kaşığı gül yağı, bir çay kaşığı da kayısı yağı koyarak yüzümüzde 30 dakika bekleterek pırıl pırıl bir cilde sahip olabiliriz.
Haftada bir mi yapacağız onu?
Haftada bir uygulanacak temiz cilde.
Çinkolu krem içine gül yağı.
Şöyle bir kremin içerisine gül yağı koyulacak ve kayısı yağı koyulup karıştırılacak. Öncesinde kaynatmış olduğumuz papatya suyunu da cildimize kullanırsak, papatya suyu, <laughs> tamam.
Ha, öncesi papatya suyu mu kaynatıyor? Onu da söyleyin ama ya.
Öncesinde papatya suyunu demliyoruz. Şöyle aktarlardan rahatlıkla marketlerden de alabileceğimiz. Bunu kaynattıktan sonra yani bir bardak suyun içerisine birkaç tutam atarak daha sonra bir pamukla yüzünüze uygulayıp ardından da bu çinkolu kremimizi yapabiliriz. Hepimizin evinde yumurta sarısı mevcut. Yumurta sarısının içerisine Zeytinyağı koyarak birlikte hazırlayarak ve E vitamini katarak içerisine yine 20 dakika bekleterek daha sonrasında yüzümüzü ılık suyla durulayarak böyle bir maske de hazırlamamız mümkün.
Bu yumurtadan şöyle bir de bir gerilir değil mi?
Gergin bir cilt, gözeneklerde sıkılaşma. Hepimiz duyuyoruzdur. Plazenta maskeleri çok meşhur. Ciltte çok fazla gençlik ve nemlilik veren. Yumurtada da plazenta mevcuttur. Cildimizde aynı canlılığı yumurtayla rahatlıkla yakalayabiliriz.
Bunu da mı haftada bir yapmak lazım?
Bunu da haftada bir yapmak lazım. Tabii bu maskeleri değiştirerek uygulamak hepimiz için çok daha sağlıklı olur.
Ha bir onu bir onu, yani bir hafta bunu bir hafta ötekini ki öyle şaşırsın cilt.
Evet, bir hafta diğer maskeyi uygulamamız çok daha sağlıklı olur. Kışın en çok yaptığımız hatalardan birisi çok üşüdüğümüz için sıcak duşun altında durmak hepimizin çok hoşuna gidiyor ama cildimiz için en büyük zararlardan bir tanesi uzun süreli buharlı sıcak duş almamız. Bundan da mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Cildimiz çok daha fazla nemini yitirmemek için.
O buhar falan iyi değil midir hem sivilceler için falan hem de vücut gözeneklerin açılması için?
Tabii ki normal dönemlerde çok iyi ama kış döneminde zaten kapalı kıyafetler içerisindeyiz ve cildimiz hiç nefes almıyor. Bunun üzerine bir de hiç bakım yapmayıp ve buharlı bir ortamda sürekli uzun süreli duş almak biraz cildimizin daha fazla nemsiz kalmasına neden oluyor. Bunun sonucunda da çatlaklar, cilt sarkmaları söz konusu olabilir.
Maden suyunu gördüm orada da, o maden suyu soda işte ne deniyorsa artık. Onun cilde sürmek çok faydalıdır filan derler.
Evet.
Doğru mu o?
Kan dolaşımını çok hızlandırıyor, cildin sıkılaşmasını sağlıyor.
Öyle mi?
Özellikle sivilceli ciltlerde de çok etkili.
Tonik olarak da mesela tonik kullanacağına onu kullan filan diye bazı
Tonik, evet. Buz kalıpları hazırlayabiliriz bununla. Buz kalıplarına koyup her gün sabah yüzümüzü daha dinlenmiş, daha canlı bir ifade sağlayabiliriz.
eriyene kadar.
Eriyene kadar uygulayabiliriz bununla da.
Aa, öyle şey mi oluyor? Daha mı iyi geliyor buzdansa?
Çok daha iyi geliyor, evet.
Hadi ya. İlginçmiş. Peki sivilce problem şimdi biraz Twitter'dan da alacağız şeyler tabii ki size sorular da ama ben neler geleceğini biliyorum. <laughs> Mesela sivilce sorunları ile ilgili sivilceleri kurutmak için ya da hani kökünden halletmek için neler yapılmalı, nelere dikkat etmeli? Mesela hani sivilcesi olanlar diyelim. Az önce söylediğiniz yumurta kürünü yapabiliyorlar mı veya o şey neydi ötekisi, bir şey daha dedik.
Ne dedik? <laughs> Yumurta kürünü yapıp çinko oksitli maske hazırlayabilirler.
Ha, çinkolu kremi kullanabiliyor mu falan.
Çinko oksit aslında bebeklerde pişik kremi kullanırız. O hücre yenilenmesini hızlandırıp pişiğin hemen geçmesi içindir. Bunda da cilt yenileyici özelliği var. Bütün aslında pişik kremlerin içerisinde çinko oksit krem mevcuttur. O yüzden yani herhangi sıradan bir pişik kremini bile cildinize sivilce varken uyguladığınızda çok çabuk geçtiğini görebilirsiniz rahatlıkla.
Hı hı.
Sivilceli ciltler için hepimizin evinde rahatlıkla bulabileceğimiz kabartma tozu mevcut. Kabartma tozuyla bir maske hazırlamak istiyorum. Bunu ciltlerine yine 20 dakika bekleterek haftada bir gün olabilir. Yoğun sivilce problemi yaşayanlar haftada iki kez de bunu rahatlıkla uygulayabilirler.
Şimdi ne yapıyoruz? Sivilce için kabartma tozu.
Çin kabartma tozuyla bir maske hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı kadar koyuyoruz.
İçerisine birkaç damla gül suyu ilave ediyoruz.
Gül suyunun kokusunu sevmeyenler ne yapacak?
Normal suyla yapabilir ama suyun mutlaka mineralleri açısından çok fazla kireçli sulardan kullanılmasını önermiyorum. Bunun için kaynamış ve ılıtılmış suyla rahatlıkla yapabilirler. Şu şekilde hazırladığımız. Bunun içerisine eğer yoğun sivilce problemi yaşıyorlarsa bunun içerisine çay ağacı yağı da katarak sivilcelerinin çok daha çabuk kurumasını sağlayabilirler. Şu şekilde hazırlıyoruz.
Ne ya?
Çay ağacı yağı. Bu sivilcelerde antiseptik özelliği vardır. Sivilcenin çok çabuk, özellikle şişmiş, kırmızı olan sivilcelerin çok çabuk sakinleşmesini sağlar. Topikal olarak da direkt üzerlerine de sürebilirler. Bu şekilde hazırladığımız maskemizi cildimizde 20 dakika bekliyoruz. Ardından ılık suyla tekrar duruluyoruz cildimizi.
Diyorlar ki burun etrafındaki siyah noktaları gidermek için ne yapmalı?
Siyah noktalar için de kabartma tozuyla hazırlanan maske siyah noktalar için de çok etkili.
BB Şimdi hazırladığınız mı?
Şu hazırladığımız bu şekilde çok pratik herkese. Aslında çok ünlü bir krem vardır. İçeriği de tamamen bundan oluşan bir kremdir sivilceler için de.
Ama o kremin sorunu.
Rahatlıkla.
<laughs> Biz kendi kendimize yapıcıyız kendi kremimizi.
<laughs> Evet, bunu rahatlıkla siyah noktaları olan kısımlara uygulayabilirler. Onun dışında ne yapılabilir? Hepimiz Türk kahvesi içiyoruz. Türk kahvesinin dibinde kalan telvesini cildimize peeling uygulayarak siyah noktalarımızı rahatlıkla giderebiliriz. Kişinin cildi eğer çok kuruysa Türk kahvesinin içerisine bal da katarak rahatlıkla masaj yapıp 10 dakika boyunca ılık suyla durulayarak güzel bir cilt yaratılabilir.
Bu karışımları kullanırken yağlı yiyecek ve çikolata yemememiz mi gerekiyor?
Evet, aslında gıdaların sivilceler üzerinde çok büyük etkisi olunmadığı söyleniyor ama yağlanmayı fazla arttırmamak için cips ve çikolatalardan uzak durmak gerekiyor.
Öyle mi? Ha, bir de çikolata.
Bunun dışında tabii evde kullanılan ürünler de çok önemli Saba Hanım. Hani birçok özellikle gençlerde görüyoruz. Bilinçsizce fondöten ve kozmetik ürünleri alıp kullanıyorlar. Bazı fondötenler de ciltte çok fazla sivilcelenmeye neden olabiliyor. Eğer ciltlerini akşamları çok iyi temizlemeden yatarlarsa o da sivilcelerin daha fazla artmasına neden olabiliyor.
Zaten normalinden daha fazla bir şey gördükleri zaman yüzlerinde demek ki o yeni kullandıkları malzeme yanlış bir malzeme ve değiştirmek gerekir.
Evet, değiştirmek gerekiyor.
Yani hani inat etmek gerekmiyor o cilt ona alışsın falan diye. Demiş ki yüzümde devamlı deri atması oluyor ve dudaklarım çok soyuluyor.
Ne yapabilirim?
Dudaklar için ne yapılabilir?
Öpüşebilirim.
<laughs> Balla zeytinyağını karıştırıp dudaklarınıza masaj yapabilirsiniz. Bunun dışında da diş fırçanızla dudaklarınızdaki ölü hücreyi gidermek için diş fırçanızla minik minik fırçalarsanız ölü hücreler gider.
Ama o bazıları böyle yer onları, bir de acır o kabukları falan.
Evet.
O diş fırçası o zaman daha kötü olmasın o.
Eğer öyle acılı bir şeyse o zaman zeytinyağı ve bal gayet iyi besleyici olacaktır dudakları için.
Ama zeytinyağı ve bal iyi bir besleyici yani dudaklar için.
Evet, çok. Daha parlak, daha canlı ve o kuruluğun gitmesi için çok faydalı.
Peki şimdi hani Mart'a girdik sayılır artık. Önümüz yaz ve tabii ki Mart ve Nisan ayından itibaren bütün kadınlarda bir selülitleri nasıl gidereceklerine dair bir korku, bir endişe, bir çaba. Hepsi nasıl adlandırırsanız başlıyor. Selülitler için yapacağınız, vereceğiniz bir... Şunun içindeki ne ya?
Şu mu? Kakao yağı. <laughs>
Ha, ben de bakıyorum bakıyorum.
Kakao yağı vücut için çok değerli bir ürün.
Anlıyorum.
Özellikle çatlaklar için, yani birçok bayanın bence kesinlikle kullanması gerekiyor. Çatlağı olsun veya olmasın. Tek başına da kullanılabildiği gibi özel bir formül de vereceğiz.
Güzel de yakar.
Evet, bronzlaştırıcı etkisi de çok fazla. Daha hızlı bronzlaşıyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Özellikle selülitlerimizden ve çatlaklarımızdan şikayetçiysek bir ay içerisinde bile çatlakların görüntüsünde inanılmaz etkileri olan bir...
Kakao yağı selülitte de mi etkili oluyor?
Çatlaklar ve cildimiz ne kadar nemli olursa öncesinde kabak lifi kullandığımızda ve kan dolaşımını hızlandırdığımızda bu kan dolaşımı hızlandığında selülit görüntüsü de çok etkili oluyor. Selülitler için en etkili olan yağlardan bir tanesi biberiye yağıdır.
Onu bir şey selülit o zaman formülünü bir reklam arası verelim.
Tamam.
Ondan sonra yapalım.
Kayısı yağı katacağız, susam yağı damlatacağız. Bunu birkaç damla şöyle şuruplarımızda olan damlalıklarla veya bir yemek kaşığı kadar uygulayabiliriz.
Katalım şimdi.
Katalım, tamam. Susam yağımızı önce katıyorum.
Bu kakao yağını da eritiyor muyuz?
Benmari usulü hazırlayacağız. Önce bu karışımlarımızın hepsini bir kavanozun içine koyacağız. Daha sonra bir kaynamakta olan bir tencerenin içerisine bu kavanozumuzu oturtacağız. Kendisinin erimesini sağlayacağız. Bunu krem olarak her akşam yatmadan önce uygulamamız gerekiyor. Veya gün aşırı da olabilir duş sonrasında. Çilek yağı koyuyoruz.
Çilek yağı ne işe yarıyor mesela?
Çilek yağı da kan dolaşımını çok fazla hızlandırıyor ve cildimizi besliyor. Çok fazla ölü hücrelerden arınmış olan cildimize nüfus ettiğinde çok fazla cildimizde canlılık söz konusu oluyor. Portakal yağı da selülitler çok etkili. C vitamini olduğu için yine cildimizde hücre yenilici özelliği var. Bu şekilde hazırlıyoruz.
Daha sonrasında kaynayan kabın içerisinde suyu kaynatıyoruz. İçerisine yerleştirip bunun krem tarzında eriyor. Daha sonrasında saklayarak.
Bunlardan ötekilerden çok az koyuldu mesela. Onun gene de bir faydası var mı o kadar az koyulunca da?
Tabii ki faydası var. Yani birer yemek kaşığı yeterli bunlar için. Sürekli hazırlamamız gerekiyor. Çünkü bunu 3 günde falan bitirebiliriz bu kadar hazırlanmış olan kremi. Masaj yaparak uygulanması gerekiyor. Eğer vakti olan kişiler söz konusuysa eğer üzerine streç sararak biraz yürüyüş yaptıklarında o terlemenin etkisiyle çok daha fazla ödem atmalarını ve daha selülitlerinden daha kısa zamanda kurtulmayı sağlayabiliyoruz bununla da.
Cemre Karacaali sormuş. Orada ne var? Orada başka bir şey var. Yüzümde su çiçeği izleri var. Bunlar için ne yapmalıyım? Geçmez o ya.
Evet. Yani su çiçeği izleri için tıbbi destek alınması gerekiyor.
Bak ben bile biliyorum onu.
Evde bu tarz uygulamalarla geçmesi çok zor.
Benim de kolumda mı neremde bir yerimde var.
Sadece
Bir yerim yanmıştı, bir yerimde o vardı. Hangisi hangisiydi acaba? Hatırlamıyorum.
izler için fraksiyonel karbondioksit lazer tedavileri 3-4 seansta bütün izler giderilebiliyor. Ondan yararlanabilir.
O böyle hani bitkilerle mitkilerle pek olabilecek bir şey değil yani.
Bir şey değil, evet.
Saçların uzaması için ne yapmamız lazım?
Hı hı. Saçların uzayıp gürleşmesi için tabii ki öncelikle çok iyi vitaminli beslenmemiz gerekiyor.
Gürleşmesi için ve uzaması için demiş.
Demir eksikliğimizin olmaması gerekiyor. Bunun dışında neler hazırlayabiliriz? Özellikle bitkisel şampuanların kullanılmasını öneriyorum ve paraben içermesin. Paraben sadece şampuanın uzun süreli dayanmasına neden olan bir etken maddedir. Ama bunlar kimyasal olduğu için saçlara zarar da veriyor. Şampuanın içerisine aktarlarda satılan çam terebentin yağı ve Hint yağından birer kapak şöyle katarak şampuanların içerisinde karıştırıp her gün saçlarını öyle yıkayabilirler.
Her şampuana mı? Sonra yağlı yağlı kalmıyor mu o?
Ya bitkisel olan. Hayır, hiç yağlı kalmıyor. Bunun dışında bitkisel olarak kokusundan rahatsız olabilirler ama bitkisel şampuanların kendine has bir kokusu da var. İçerisine birkaç tane, 3 tane kadar şöyle şu kadarlık bir şampuanı sarımsak rendeleyerek koyarlarsa eğer o inanılmaz gerçekten çok büyük sonuçları oluyor. Saç dökülmesini anında durduruyor. Dökülme problemi...
O sarımsak kokan kafa boşanma sebebi.
<laughs> Yani onu söylüyorlar ama inanın ben uyguluyorum. Kirpikler için de çok etkili.
Gerçi.
O yüzden çok kötü kokuyor.
Biliyorum ama çok kötü kokuyor ya yani hani.
Ertesi gün kuaför falan <laughs> kızıyor yani kuaföre gittiğinizde fön bile geldiğinde çok fazla kokabiliyor. Ama çok etkili yöntemlerden biri.
Çok etkili evet, yani hani yalnız kaldın, tatile çıktın falan bir dönemde mi kullanmak lazım, ne yapmak?
Hı hı.
Onun kokusu nasıl gidiyor?
Hafta sonları yani akşam uygulayıp yatabilirsiniz de. Özellikle zeytinyağı ile birlikte kendiniz hazırlayabilirsiniz. 5 tane kadar Rendelemiş olduğumuz sarımsağın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı katarak kendi yağımızı oluşturup sarımsak yağımızı saç diplerine masaj yapıp o akşam yatabilirsiniz. Tabii biliyorum evli olanlar için çok zor ama sonuçta eğer iyi bir şeye sahip olmak istiyorsak bunlara biraz katlanmamız gerekiyor.
Evet, karşı taraftan da birazcık bir fedakarlık yapılması gerekebiliyor.
Hı hı. Yapmak gerekiyor. Yağlarımız da var zaten.
Göz altındaki, eyvah gitti, tam okurken şeye basmıştım. Ne olabilir göz altında sordu, <laughs> bir dakika. Göz altındaki ufak diyor.
Kırışıklık, morluk.
Ha, pütürler için ne yapmak lazımmış?
Gözaltı yağ butonlarından herhalde söz ediyor.
Ha herhalde.
Gözaltı yağ butonlarımız genetik de olabilir ama kullanmış olduğumuz makyaj malzemeleri genelde buna neden olabiliyor veya cildimizin yapısını bilmeden kullandığımız ağır kremler de buna sebep olabiliyor. Bunun için neler yapabiliriz? Evimizde hepimizin yoğurt ve maydanoz bulunuyor. Birkaç dal maydanozu ve 3 yemek kaşığı kadar da yoğurdu karıştırarak bunu havanda hazırlayabilirsiniz veya bir rondodan geçirebilirsiniz. Göz altlarımıza gün aşırı 20 dakika bekletirsek eğer göz altımızdaki o pürüzlerin gideceğini göreceksiniz.
Çok güzelmiş o, yani maydanozla yoğurt.
Hı hı. Maydanoz ve yoğurt. Hassas cilde sahip olan veya göz altlarında çok aşırı kuruma olduğundan şikayetçiyseniz içerisine birkaç damla zeytinyağı katabilirsiniz. Bunda o soyulmayı çok net görmezsiniz o zaman.
Tam hassas cilt dediniz de bu karışımların hassas ciltlere yan etkisi olabilir mi diye sormuş birisi.
Hassas ciltlerde genelde yan etkisi olan ürünler limon, elma sirkesi tarzında ürünlerdir. Ama asitli ürünler, bunların soyucu özelliği vardır.
Asitli.
Ciltte kızarıklığa neden olabilir. Bunun da bir çözümü var. Eğer bu tarzda peeling etkisi yaratan, yani ciltteki ölü hücreyi, lekeleri azaltmak için uygulamış olduğumuz elma sirkesi ve limonlarda ardından karbonatlı su hazırlayıp yüzümüze sıkarsak maske uygulamamızın sonunda bu cildimizdeki hassasiyeti tamamıyla alır, zararından da bizi korumuş olur.
Peki uzun kirpikler için yapabileceğimiz, şu anda hazırlayabileceğimiz bir serum var mı?
Tabii ki. Hı hı.
Kirpik serumu. Kaşa da etkili oluyor mu bazı?
Öyle. Kaşa da etkili oluyor. Tabii bunları birkaç gün kullanıp bırakmamak lazım. Sonuçta birçok bayan artık çalıştığı için sürekli makyaj yapıyor. Cildimizin nasıl bakıma ihtiyacı varsa her akşam yatarken mutlaka kaşımız ve kirpiklerimize de bakım yapmamız gerekiyor. Bunlardan en etkili olanlardan bir tanesi Hint yağı ve zeytinyağı çok etkili. Şöyle bir damla. Şöyle zeytinyağımızı da katıyoruz.
O Hint yağıyla zeytinyağını birkaç damla koyuyorsunuz.
Hı hı. Evet. Yani bunu dilerseniz yarı yarıya mesela şöyle bir şişede aldığınız, genelde bu tarz şişelerde satılır. Yarı yarıya hazırlayarak sürekli karışım şeklinde durabilir.
Doğru. Evet, her gün damla damla olması biraz sıkıcı bir şey aynen.
Evet, damla damla hazırlam.
Yarısı ondan, yarısı ondan.
Yarısı ondan olabilir. Bitmiş bir rimel fırçamız olabilir. O rimelin fırçasıyla rahatlıkla gözlerimize ve kirpiklerimize ve kaşlarımıza kullanabiliriz.
Ha, sürülebilir. Peki ne kadar süreyle bunu kullanmak gerekiyor, sürmek gerekiyor kaşta kirpiğe? Yani ne kadar zamanlık bir kürden sonra Etkisini göstermeye başlıyor?
Yani 3. haftadan sonra rahatlıkla hissedebilirsiniz. Yine söylüyorum, sarımsak.
Sonra hep devam edecek mi bu mesela? Hani 3. haftadan sonra etkisini göstermeye başladı, 5. haftada kes mi? Yoksa hani bir 5 ay devam etme?
Ya bu bakımı aslında sürekli değiştirerek uygulamak gerekiyor. Zeytinyağı yerine badem yağı koyabilirsiniz. Hint yağı yerine yılan yağı koyabilirsiniz. Bu kürleri sürekli değiştirerek, dediğim gibi cildimizin bakıma ihtiyacı olduğu gibi kaşın kirpiğin de sürekli bakıma ihtiyacı var. Sonuçta dökülüyor ve kimyasal işlemlere maruz kalıyor. O yüzden mutlaka bu bakımları düzenli kullanmamız gerekiyor.
Peki az önce mesela yoğurtla maydanoz dediniz ya, gözaltı şey.
Hı hı.
Gözaltı morluklarına falan da iyi geliyor mu o?
Morluklara da iyi geliyor.
Ya da hani onun için başka hani gözaltı morluğuymuş, çizgilenmesiymiş falan. Onun için başka bir formül var mı?
Morluk için tabii ki. Morluk için en etkili hepimizin evinde olan ürünlerden bir tanesi elma ve patatesdir. Elma ve patatesi, bir dilim elmayı bir dilim patatesi rendeleyip bir tülbentin içerisine koyarak buzlukta 15-20 dakika kadar hafif donmasını sağlayıp gözlerimize kompres yaparsak gözaltı morluklarımızın büyük bir oranda azaldığını göreceksiniz. Etkisini ilk günden itibaren görmeye başlıyorsunuz. Bunu özel günler öncesinde de rahatlıkla uygulayabilirsiniz.
Şimdi onu soracaktım ben de.
Hı hı.
Sizin öyle bir formülünüz varmış. Özel günler öncesi, bir de hani özel toplantılar öncesi.
Öncesi bir maske.
Bir maske böyle cildi ne yapıyormuş? Pırıl pırıl mı yapıyormuş? Ne yapıyormuş?
O maya ile yapılan maskemiz, evet. Özel bir günümüz var ya da kendimizi çok kötü hissediyoruz ve 15-20 dakika sonra bir toplantıya katılmamız gerekiyor. Maya bizim için mucizevi, cildi anında gerip ince çizgileri yok eden bir maske uygulaması. Hazırlayalım dilerseniz.
Hadi.
Çok basit.
Var mı buradan bir toplantıya <laughs> gidecek? Hazırlamışken sürelim ha?
Bizim mayamız biraz burada kurumuş beklerken ama.
Ha, toplantı derken yani ne bileyim ben, erkek arkadaşıyla falan buluşacak olan. Kiminle buluşacaksın? Ha? Bak kızı şey yapıyorlar, kızın üstüne atıyorlar. Dur, ne yaptık, mayayı ezdik mi?
Hı. Şöyle yarım ölçek mayayı koyuyoruz. Onun dışında içerisine 2 yemek kaşığı da süt ekledi. Mayamız burada biraz kurumuş.
2 yemek kaşığı sütle mayayı karıştırıyoruz.
<laughs> Karıştırıyoruz.
Şeyle, ne o, çatalla eziyoruz.
Hı hı.
Bu herhalde bayağı bir incelmesi mi gerekiyor bunun Pervin Hanım sürmek için?
Bitiyor zaten şu anda.
Ha tamam, inceliyor.
Çok basit. Böyle 5 dakikada hazırlayabileceğimiz bir maskemiz. Burada beklerken kurumuş mayamız. O yüzden de zor şey oldu. Bu şekilde şöyle boza şeklinde gibi hazırlıyoruz. Ya bir fırçayla olabilir, kulak çubuğuyla ya da bir pamuğa batırarak yüzümüze uyguluyoruz. Göz çevremiz ve dudak çevremiz hariç olur.
Bir tek süt ve maya yetiyor mu? Başka bir şey?
Süt ve maya, hayır hiçbir şeye gerek yok.
Hani atıyorum badem yağı yağmış.
Eğer cildi çok kuruysa badem yağı da ekleyebiliriz tabii ki. Badem yağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Eğer yağlı ciltse onun içinde çam ağacı yağı olabilir. Bunlar etkili.
Halil gel sana sürelim mi Halil? <laughs> Sürelim mi sana? Mayalı şeyi ha?
Bekliyoruz.
Gel bir cildin gerisi bir parlasın ya. <laughs> Şaka yapıyorum zaten.
Mayanın diğer etkili olduğu tedavilerden bir tanesi de mayayı eğer suyla karıştırarak saç diplerimize uygularsak bir hafta içerisinde dökülmenin durduğunu görebiliriz. Saç dökülmesi için de böyle bir etkisi var mayanın.
Mayanın saç dökülmesi için de etkisi var.
Evet, etkisi var.
Saça nasıl sürülüyor? Kaçın.
Saç diplerini şu şekilde hazırladığımızı ince kulak çubuklarımıza batırarak saç diplerimizi ayırarak sürebiliriz rahatlıkla. Saç uçlarına getirmiyoruz.
Benim önümde bir not var. Ha, o biz az önce.
Bahsettiğimiz mi?
Evet.
Saçları <laughs> Rusların maskesi işte çinko oksit maskesi, biraz önce tarifini vermiş olduğumuz maske.
Ruslarla ilgisi <laughs> Rusların güzellik maskesi.
Çinko oksit kremi ile hazırlanan kremi. Aslında çinko oksitli kremi Rusların birçoğu o beyazlığını, o canlılığını bu kremlere borçlular. Arnavutların da hepimiz biliriz ciltleri çok beyaz ve çok canlıdır. Onlar genelde hatta Mısır çarşısına gittiğimizde aktarlarda bu krem aktarlarda bile satılır. Arnavutların güzellik kremi diye bahsedilir. Bu tarzda uygulayabiliyorlar rahatlıkla.
Tamam, çok kısa bir ara verelim, sonra devam edelim.
Tamam.
Evet, Pervin Dinçer'le sohbetimize devam ediyoruz. Hangi kürde kaldık?
Gözaltı morlukları için tarifler vermiştik.
Gözaltı morlukları için, tamam.
Onun için maske uygulaması yoğurt ve maydanozla demiştik. Şimdi de evde sürekli krem hazırlamayı öğretelim. Her akşam kullanmaları gerekiyor.
Yatmadan gece kremi mi?
Evet, gece kremi hazırlayalım.
Uykudan önce kremi.
Gece kremi için E vitamini ampulü kırabiliriz. Bir tane. Göz altlarında cildimizi besleyen buğday yağımız var.
<laughs> Sizin yüzünüzden ben burada yanıyordum değil mi haftalardır? Açın açın klimaları diyorum, aç.
Burası çok sıcak, onlar üşüyorlar. <laughs>
<laughs> Herkes bir anda paltolarını giymeye var. Bundan sonra böyle paltonuza gelin. <laughs>
Bir yemek kaşığı buğday yağı koyduk. Bir kapsül E vitamini yağı koyduk. Badem yağı koyuyoruz. At kestanesi kullanacağız. At kestanesi gözaltı morlukları için çok etkili bir yağdır. Bu şekilde hazırlıyoruz.
At kestanesi yağını ben ilk defa duydum hayatımda.
Gözaltı morluklarında çok etkili bir yağdır. Bunu şu şekilde hazırlayıp saklayabiliriz de. Dilediğimiz kadar miktarını arttırabiliriz daha fazla hazırlamak için. Her akşam göz altlarımıza içten dışa masaj yaparak uygularsak gözaltı morlukların ve çizgilerin azalmış olduğunu rahatlıkla gözlemleyebiliriz bununla.
Bu da her akşam yapılacak değil mi?
Bu normal krem olarak hazırladık bunu.
Peki adet dönemiyle ilgili herhangi bir şey var mı? Herhangi bir formül falan?
Adet döneminde cildimizin daha iyi görünmesi için mi?
Evet.
Bunun için Yine genelde hep böyle solgun, cansız gözükür adet dönemlerinde cildimiz. Bunun için de hepimizin evinde toz şekerimiz var. Toz şekerle balı karıştırıp cildimize uygulayıp 20 dakika bekletip ılık suyla durulayarak daha canlı pırıl pırıl bir cildimiz olabilir.
Toz şekerle balı karıştırıp suratımıza sürün.
Zaten birçok leke tedavisinde ya da ölü hücreleri arındırmak için şeker kamışından elde edilen ürünler kullanılır. Şeker bu amaçla cildin canlılığını sağlamak için toz şeker çok etkili. Siyah noktalar için peeling bile rahatlıkla toz şekerli kullanabiliriz bunda.
Tırnaktaki beyaz çizgileri soruyor.
Vitaminsizlikten kaynaklanıyordur. Peynir, yoğurt, süt ürünlerini çok fazla tüketmemiz gerekiyor bunun için.
Evet, ya da onunla ilgili ilaç alacak, doktora gidecek.
Evet.
O pek şeylik bir şey değil yani, önerilecek hani onu ye bunu yelik bir şey değil. Peki erkeklerin cilt bakımları için neler var? Bunların hepsini, yani bu vermiş olduğumuz kürlerin hepsini erkekler de uygulayabilir mi?
Erkekler de rahatlıkla uygulayabilirler. Evet.
E güzel o zaman, karı koca sarımsaklı yağ.
Evet. Tek dikkat etmeleri gereken şey, özellikle erkeklerde tıraş olanlar varsa tıraştan hemen sonra uygulamasınlar çünkü çok fazla hassasiyet olur.
<laughs> Peki tıraştan sonra ne uygulaması gerekir erkeklerin, onu bir...
Hassasiyeti gidermek için en etkili uygulamalardan bir tanesi gül suyu. Ciltlerini gül suyuyla temizleyebilirler. Direkt hassasiyeti almak için yine yoğurt kullanabilirler. Yoğurt cildi inanılmaz sakinleştiren bir üründür.
Yanınca falan yoğurt sürülür o yanığı alsın diye.
Evet, aslında çoğu ürün aslında cildi yenileyen bütün uygulamalar aslında yanık tedavisinde kullanılan ürünlerdir. Özellikle yumurta akı inanılmaz cildimizdeki hücreleri yeniler. İtfaiyecilerin birçok eğitiminde yumurta akı verirler. Elleri yandıkları anda üzerine yumurta akı sürdüklerinde o yanığı iyileştirir. Cildimizde de bir yara iyileşmesi sağlamak istiyorsak yumurta akı da bunun için çok etkili oluyor. Aslında birçok nokta yanık iyileşmesiyle eşdeğerde diyebiliriz. Bildiğimiz gibi yoğurt da öyle.
Peki yüzdeki doğum lekelerinin geçmesi için herhangi bir şey var mı?
Doğum lekeleri için en etkili tedavi yöntemlerinden bir tanesi bir tonik hazırlayalım dilerseniz. Tonikte bir şişe sodamız olacak. Bir çay fincanı, bir çay bardağı gül suyu koyuyoruz. Bir yemek kaşığı kakule dediğimiz şöyle toz şeklinde olan aktarlarda bulunan bir tozumuz var. Bir yemek kaşığı ondan ilave ediyoruz. Karanfil lekelerde çok etkilidir karanfil tozu. Bir yemek kaşığı da karanfil tozu ekliyoruz. Bunu çalkalayarak bir kavanozun içerisinde hazır şekilde bulunduruyoruz. Her akşam yatmadan önce cildimizi pamukla bu solüsyonu uygularsak bir ay sonrasında lekelerin inanılmaz oranda açıldığını rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Lekelerin açılmasıyla da kalmayıp cildiniz çok fazla aydınlık, daha parlak, gözeneklerinin de azalmış olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Pervin Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi. Ben de bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek